Bugün çok mutluyum. Thapki'yi herkesin gözünde deli gibi göstermeyi başar.
Thapki bu karışımdan bahsediyordu. Yani Thapki doğru söylüyormuş. Bu gerçekten zehirli. Senin aklın nasıl çalışıyor böyle he? Neden böyle akıl oyunları oynuyorsun? Aa, Thapki yüzünden. Neyi göstermek istiyorsun? Onun deli olduğunu mu? Çok kötü. Hem de çok kötü. Aslında düşünüyorum da Thapki doğru söylüyor. Siz daha önce de Bihan'ı zehirlemeye çalışmıştınız.
Sus! Kapa çeneni. Yoksa seni ben sustururum.
Hey! Sakın beni tehdit etmeye kalkma. Ya da git o ahmak Thapki'yi tehdit et. O aklıyla değil kalbiyle düşünür. Sakın beni ahmak yerine koyma. Çünkü benim akıl oyunlarımda her şey çok mantıklıdır ve kanıtlanabilir. Eğer ben bu işe girersem, bu kocaman dünyadaki kimsenin gücü beni durdurmaya yetmez. Hiç şansınız olmaz. 2 dakika diyorum. Thapki ile aynı safa geçip gerçek yüzünüzü evdekilere göstermem sadece 2 dakikamı alır. O zaman başınıza nelerin geleceğini biliyorsunuz değil mi?
Ne istiyorsun peki?
İşte bu soruyu beğendim. Çok güzel bir soru. Sayenizde bu işten kâr etmek istiyorum. Bu yüzden elinizde ne varsa bana verseniz çok iyi olur.
Sadede gel. Ne istiyorsun?
Ben köylülerin altını çok sevdiğini duymuştum. Altın takılar işte. Baksanıza ne kadar çok mücevher takıyorsun. Size hiç yakışmıyor. Eğer elinizdeki para ve altından bana verirseniz benim ağzım da kapanır.
Sen...
Aa! Zayıf bir noktamızı biliyor, baksana. Ne istiyorsa yapacağız tabii. Dur. Al.
Bu arada şu küpelerin şekli çok güzelmiş. Gerçek mi? Sana hiç yakışmıyor ama bana versene onları hadi. Kolyeli bilezikler de çok hoşmuş. Sen ne bakıyorsun öyle? Sende de o kadar altın var. Küpelerin, kolyen. Ver hadi hepsini ver. Hadi. Hadi çok güzel. Çabuk.
Tamam mı?
Ne kadar ağır oldu. Bu Thapki de tam bir ahmak. Sizinle durduk yere kavga ediyor. Oysa ikiniz de çok iyisiniz. Ne söylediysem sessiz sedasız yerine getirdiniz. Daima böyle olun. Bu sizin için daha iyi olur. Tamam, hoşça kalın. Bu macun sende kalabilir. Benim ona ihtiyacım yok.
Neden durdurdun beni? Onu hemen burada öldürebilirdim.
Aklını mı kaçırdın? Bizim eve gelmekteki amacımız farklı. Thapki kaybediyor. Şimdi biz o Pandey ailesine öyle bir şey yapmalıyız ki Thapki'nin sığınabileceği biri olmamalı artık. Bu sefer elimize yüzümüze bulaştıramayız.
Elimizde ne varsa aldı. Aç gözlü kız.
Ah, kimin umrunda ki? Hepsini geri alabiliriz. Ama bir şey var. Ona dikkat et. Asla ağzını açmamalı.
Alo anne. Anne neredesin? Anne ben mabedi bırakıp hemen eve döndüm. Sana çok önemli bir şey söyleyeceğim. Koşi devi ile ilgili. Evet, her şeyi bırak ve hemen eve gel. Lütfen. Anneme şimdi... Siz burada... Ne zaman geldiniz siz buraya?
Tam zamanında geldik.
Ben sana söylemiştim Koşi. Bu aç gözlü kız aynı zamanda da çok kurnaz.
Ne yaparsan yap böylesi asla ama asla yola gelmez.
Aç gözlü mü, kurnaz mı? Siz ne diyorsunuz? Ben ne yaptım ki?
Hemen söyleyeyim. Bunu yaptın işte. Elimizde ne varsa aldın. Ama hala yetinmiyorsun.
Bir dakika. Yüzümüze bakarak hiçbir şeyi çözemezsin. Buraya gelmekteki amacımız gerçekleşecek. Konuşmaya ne vaktin ne de halin olacak.
Ne yapıyorsun sen? Kapıyı neden kilitledin? Baba bak, söylediklerime inan lütfen. Ben anneme bir şey söylemedim. Başka bir şey söyleyecektim. Ağzımı bile açmadım. Ona hiçbir şey söylemedim. Siz beni yanlış anlıyorsunuz. Doğruyu söylüyorum. Ben kimseye bir şey söylemedim.
Neler yapabileceğimi biliyorsun değil mi?
Bak, benden uzak dur yoksa seni öldürürüm. Bana bak. Ben senden korkmuyorum. Benden uzak dur. Öldürürüm seni. Duydun mu? Öldürürüm seni. Aa! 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 Aa!
Koşi, onu gerçekten öldürdün.
İyi oldu işte. Hem zaten durduk yere yolumuza çıkmıştı.
Aha!
Aa! Aa!
Öldü.
Ha. Ne bakıyorsun bana? Cesetten kurtulalım hadi. Kaldır çabuk şunu.
Sen para ve takıları güzel bir yere koy. Ben cesedi hallederim.
Tamam.